Rüyada gibiyim. Bitmesini hiç istemediğim bir rüya. Ayaklarımı yerden kesiyor bu duygu.
Sana söz. Hep böyle mutlu olacaksın. Ben çok huzurluyum baba. Yarın büyük gün. Size söylemek istediğim bir şey var.
Ne zaman kız istemeye gidiyoruz?
Sen benim için en güzel hazinesin Dilan. Bakmaya doyamadığım bir hazine.
Ah be gülüm, kor ateşler koydun yüreğime.
Karabeyler kan davasını bitirme kararı aldı.
Ananın katilinin ayağına mı gideceksin Baran?
Dilan.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.